Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bugün de zeytin bahçemizin temizliği için bahçeye geldik. Aralarını traktörle sürdük. Zeytinlerimizin hasadını bir hafta önce yapmıştık. Yağ çektirdik. Organik kendi yağımız.
Daha güzel olmuş.
Yağmur yağın, yağınca güzel oluyor.
Yağmur yağınca daha güzel olmuş.
Şu arada da da var. Tek tük.
Bir hafta sonra da bordo bulamacını atacağız. Şimdi arkadaşlar size de siyah zeytinin kurma aşamasını göstereceğiz. Yıkadık, temizledik. Bidonlara dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar doldurmuş olduğumuz beş kiloluk siyah zeytin bidonuna altı tatlı kaşığı, on iki tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Buna üç tane kattıydım zaten. altı tane katacağım.
Şişelerin ağızları dar olduğu için yemek kaşığıyla koyamadığımız için tatlı kaşığıyla koyuyoruz arkadaşlar.
Yarım çay bardağı da sıvı yağ.
Sıvı yağ ekledikten sonra ağzını iyice kapatıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz. on beş yirmi gün, bir ay, iki ay ne kadar? Herhalde üç ayda falan oluyor. üç ayda oluyor. üç aydan sonra da aşamayı gösteririz.